Merhaba gençler, üniversitemize hoş geldiniz. Kütüphanemiz sürdürülebilir bir gelecek için bilginin gücüne inanan bir araştırma kütüphanesidir. Misyonumuz, üniversite öğrencilerinin akademik potansiyellerini geliştirebilmeleri için ihtiyaç duydukları bilgiyi sağlamak ve yaşam boyu öğrenme için gerekli araştırma becerilerini kazanmalarına yardımcı olmaktır. Kütüphane koleksiyonu, fakültelerimizin tüm programlarını destekleyen entelektüel içerik ve ders materyallerinden oluşmaktadır. Mevcut elektronik ve basılı bilgi kaynaklarına üniversitemiz web sayfasından erişebilirsiniz. Bilgi kaynaklarını etkin olarak nasıl kullanabileceğiniz ile ilgili detaylı bilgilendirmeler, hocalarımızın planlamaları doğrultusunda bilgi okuryazarlığı eğitim programları ile verilmektedir. Konusunda uzman kütüphane personelinden literatür taraması ve bilgi kaynağı temini konusunda her zaman destek alabilirsiniz. Modern fiziksel mekanımızda kullanıcıların rahat ve güvenlik içinde araştırma yapabilmelerine olanak tanıyan okuma salonları, grup çalışma odaları, Wi-Fi ve bilgisayar desteği mevcuttur. Kütüphanemizi birlikte geliştirmek ve akademik kütüphanelerin araştırmacı ruhlu bireyler olabilmenizdeki katkısını birlikte keşfetmek için sizleri kütüphanemize bekliyoruz. Kütüphanemiz hafta içi saat 8.30'dan akşam 11'e, hafta sonları sabah 10'dan akşam 6'ya kadar açıktır. Sınav haftaları 7 gün 24 saat açıktır. Verimli yeni bir dönem dilerim.